Amerika'nın seçimleri var önümüzdeki hafta arkadaşlar. Pusula sample, örnek göndermişler. Neler seçilecek diye. Ben de ilk defa karşılaşıyorum. Böyle paylaşayım istedim. İşte adaylar yazıyor burada. Ee, işte Harris, Trump, işte diğer partiler. Bu Kennedy'nin galiba torunu olabilir. Diğer işte sosyalist partiler, Green Party vesaire. Ama burada bir şey vurgulayacağım. Bakın şerifi de emniyet müdürünü de seçiyorsunuz. Burada Amerika'da emniyet müdürü öyle Washington'dan tayin olmuyor. Yani buradaki insanlar bu şeyi, bunları seçebiliyor. Bir de belediyeler, bakın görüyor musunuz? Belediye başkanları partisiz. Non diyor bak. Non partizan diyor. Partisiz belediye başkanları. Bunlardan birini seç. Yani belediye senin lağımını temizleyecek adam, çimini, kaldırımını temizleyecek insanın partisi olmaz diyor yani. Partisi yok. Adaylar, isimler bunlar. Birini seç. Ee, bir de Milli Eğitim Board'unu da bak education diyor. Eğitim başkanını da seçiyorsun. Yani Washington'dan Milli Eğitim Müdürü, öğretmen ataması yok. Bu, bu adam, bunları seçiyorsun. Kadın ya da neyse şu adaylardan birini seçiyorsun. Bu şehrin, bu e, bölgenin neyse eğitimini buna teslim ediyorsun. Emniyetini de buna teslim ediyorsun. Şunlar da milletvekili, senatör adayları. Bunlar da Washington'dan belirlenmiyor. Buranın insanları, yani buradan çıktı. Yani kapı kapı geldiler burada, dolaştılar. Buraya isimleri girdi ön seçimde. Anladınız mı? Demokrasiye benziyor işte birazcık.